Merhaba arkadaşlar. Ben biraz yürüyüşe çıktım. Kanalıma hoş geldiniz. Hep beraber şimdi biraz yürüyelim. Ben yine günlerdir evde kapalı kaldım. Hiç çıkamamıştım. Bugün birazcık daha iyiyim diye çıkmak istedim. Böyle <clears throat> burada altyapı çalışmaları devam ediyor gördüğünüz gibi. Evin oralarda bir de bu şekil şu an. Böyle bunları döşüyorlar. Evet. Benim Salkım Seyitler. Salkım Seyitlerin oraya geldim gördüğünüz gibi. Daha önce yağmuru çektiğim tam şurada çekmiştim. Şurada kuruluğun altına girip Araba sesleri var ama artık kusura bakmayın. Böyle daha önce gördüğünüz gibi yürüyüş yolumuz burası. Ben aslında yürümeyi çok seven biriyim ama maalesef biraz bu aralar halsizim. Evet arkadaşlar, fazla birileri geçtiği zaman rahatsız olmasınlar diye kapatıyorum. Yoksa böyle boş değil yani. Şimdi boşken yine bir süre çekeyim. Şöyle etrafı da göstereyim size. Çok güzel esiyor.
Merhabalar, ben Ezgi. Biraz
Yürüyüş yapmayı o kadar çok seviyorum ki ben normalde hiç durmazdım yani her gün yürürdüm en az bir saat. Yani yarım saat bile olsa her gün yürürdüm. Sonra işte gün aşırı daha sonra o kadar da değil yani böyle neredeyse haftada bir, bazen haftayı bile geçiyor. O yüzden çok özlemişim. Böyle yürümeyi çok seviyorum aslında. Sağlık için tabii ki bir yandan sağlık için gerekiyor. Ama öbür yandan da halsizlik ya da ağrılarım çok fazla olduğu zaman çıkamıyorum. Evet, burada böyle serilip yatıyorlar yollarda. Çok tatlı. Bakın. Bir tane de burada.
Aa, bakın bir tane de burada. Evet. Canım benim maşallah. Bu üçüncü arkadaşlar. Ben buralarda çok olduğu için daha bile görebilirim. Bu da bacamız. Daha önce de göstermiştim. Eski bir fabrikanın bacası. Buralarda baca olarak geçiyor. Evet, boşluk yakalamışken burada normalde oturanlar oluyor. Çiçekleri gösteriyorum size. Bu heykeli de çok seviyorum. Böyle. Şimdi yürüyüş yolumun son parçası şu, bu yürüdüğüm parça ileride bitince oradan geri döneceğim.
Evet. Bakın. Ay canım benim. Çok tatlısın. Çok tatlısın sen. Kaç oldu? 4. Çok güzel. Harika değil mi? Evet. Şurada yine spor aletleri, oturma yeri yine. Ara ara bunlardan var yürüyüş yolunda. Ve gördüğünüz gibi şurada yürüyüş yolum bitiyor. Ben şu ileriyi de şöyle bir size göstermek istiyorum şu kadarcık. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. İleride de bir heykel var ama hem de çok sevdiğim bir heykel. Yaklaştırabilirsem. Atatürk ve köylüydü sanırım, yanılmıyorsam, yanlış söylemiyorum. Böyle. Köye dönüyoruz.
Evet arkadaşlar. Ben bizim oradan baş tarafa kadar yürüdüm. Yani şey baş demişim. <laughs> Son tarafa kadar yürüdüm yani yürüyüş yolunun sonuna. Şu anda böyle oturdum. Bu dinlenme yerlerinde birazcık oturup nefes alayım dedim. Bu maske de ikide bir düşüyor. Böyle işte. Görüşürüz inşallah. Beni de görün istedim. Neyimi göreceksiniz o da ayrı konu da. Buraya kadar izler misiniz o da ayrı konu. İzleyen görecektir. Maskeli yüzümü. Hadi bakalım görüşürüz. Şimdilik ben kapatıyorum. Belki burada bitiririm. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.